Mutfağıma hoş geldiniz efendim. İddia ediyorum bu videodan sonra bu tatlıyı dışarıdan almayı bırakacaksınız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, o kadar lezzetli oluyor ki dışarıdakilere eminim taş çıkaracaktır. Mutlaka denemelisiniz diyerek sizi daha fazla bekletmeden tarife geçiyorum. Öncelikle şerbet hazırlayarak başlıyoruz. 3 su bardağı toz şekeri derin bir tencere içerisine aldım. Üzerine 2,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Bir yarım limonu ekliyorum. Yaklaşık 20 dakika olacak şekilde kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra da tencereyi kenara alıp soğutuyorum şerbetimi. Tenceremizdeki şerbet soğurken biz de hemen halka tatlılarımızı hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için 500 gram irmik kullanıyoruz. İrmik böyle iri taneli olabilir. O yüzden eğer iri taneli ise benim gibi mutfak robotunda biraz çekebilirsiniz bu şekilde. Benimkiler iri taneliydi. O yüzden ben de bir mutfak robotunda öyle çevirdim yaklaşık 2-3 dakika kadar. İrmiği karıştırma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağı un ilave ettim. Bir paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı da toz şeker ekledim. Öncelikle katıları güzelce şöyle bir karıştırıyorum. İrmikle unu, toz şekeri ve kabartma tozunu şöyle birbirine güzelce yediriyorum ki eşit miktarda sıvıları eklediğimiz zaman homojen bir karışım elde edelim. 1 su bardağı sütün öncelikle yarısını ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Eklediğim sütün yarısını böyle yedirerek karıştırıyorum. Kalan yarısını da üzerine ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Öncelikle sütü yedirmemiz gerekiyor bütün karışıma. Şöyle gördüğünüz gibi topaklanıyormuş gibi oluyor. Fakat merak etmeyin, topaklanmayacak. Daha sonra da 1 su bardağı su ilave edeceğiz. Yine yarım yarım ilave ediyoruz suyu da. Biraz ekliyoruz, karıştırıyoruz. Daha sonra da kalanını ilave ediyoruz. Hepsini bir anda eklemiyoruz. Böyle çok cıvık bir karışım elde etmek istemiyoruz. Suyu da ilave ettik ve gördüğünüz gibi onu da güzelce yediriyorum irmiğe ve yavaş yavaş kıvamını bulduracağız. Bu şekilde elimle yapıyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Ve yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyorum. Onu da güzelce karıştırıyoruz. Yağı ilave ettikten sonra biraz daha dikkatli karıştırmanız gerekiyor. Her yerine eşit miktarda yağın temas etmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde karıştırıyorum. Yaklaşık 3-4 dakika içerisinde bu hamuru rahat bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırdım. Şu an cıvık bir kıvamı var. İrmiğin eklediğimiz sıvıları içerisine çekmesini bekleyeceğiz. Onun için de böyle güzelce karıştırdıktan sonra bu karışımın üzerine bir streç film çekip yaklaşık 15-20 dakika kadar bekleteceğiz. Şöyle spatulayı alayım, streç filmini çekeyim ve 15 dakika kadar karışımımızı bekletiyoruz.
15 dakika bekledi. Gördüğünüz gibi hemen şöyle açacağım. Bakın toparlanmış, kıvamı gelmiş. Şöyle karıştırarak yeniden bir eziyoruz. Eğer ki çok katı olursa ya da süreyi kaçırırsanız çok az ilave olarak su ilave edip tekrar karıştırıp böyle akışkan bir kıvam elde edebilirsiniz. Krema sıkma torbasının içerisine koydum. Ucuna bu şekilde yıldız bir duyu taktım. İsterseniz bunu takmaya da bilirsiniz. Yağı kaynattım. Yağım şu an çok sıcak. Gördüğünüz gibi üzerine sıktığım anda pişirmeye başlıyor. Tava içerisinde yapıyorum ben. İsterseniz derin bir tencerede de yapabilirsiniz. Fakat tavada oldukça kolay oluyor. İstediğiniz şekillerde sıkabilirsiniz. Ben size fikir olması için birkaç şekil göstereceğim. Sıkarken çok zorlamıyor ama yine de dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde ben döndüre döndüre sıkıyorum ilkini. Daha sonra da böyle minik minik yuvarlaklar yapmaya çalışacağım. Halka şeklini vermeye çalışacağım. Tamamen el becerinize kalıyor bundan sonraki aşama. Ve bu şekilde sıkarak güzelce her iki tarafının altın rengine ulaşıncaya kadar kızarmasını sağlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kızarmaya başlamış. Bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Kızartırken böyle çıtır çıtır bir ses var ve harika bir kokusu var. Bu tatlının, özellikle onu belirteyim. Bu arada ben vanilya eklemedim içerisine ama isterseniz ilave edebilirsiniz. Yer açıldıkça böyle tava içerisine ben sıkmaya devam ediyorum. Bu arada şöyle gördüğünüz gibi altın rengine ulaştırdım. Hemen şimdi şerbetimiz soğumuştu biliyorsunuz. Kızaranları direkt şerbetin içerisine atacağım. Şöyle bir kez daha şöyle çevireyim. Kızaranları direkt yağını süzüp hemen şerbetin içerisine atıyoruz. Hiç beklemiyoruz. Şerbetin içinde de şöyle birkaç defa çeviriyoruz. Bir yaklaşık 30-40 saniye kadar şerbetin içerisinde tutsanız yeterli olacaktır. Onlar şerbette beklerken hemen ben bir tane daha sıkayım. O da bir yandan kızarıp dursun. Ve burada da şerbettekiler biraz daha şerbetini çekmiş olsun. Böyle tavanın kenarına sürerek ucundan koparmanız kolaylaşır. Onu da belirteyim. İsterseniz makasla da kesebilirsiniz. Şerbeti içine attıklarımı hemen şöyle kenara alıyorum. Onların da şöyle şerbetini süzüyoruz mutlaka. Fazlasını. Diğerlerini de içerisine aldım şerbetin. Şerbetiniz ısınıyor bu arada. Sıcak sıcak eklediğimiz için üzerine.
Ne kadar hızlı hareket ederseniz burada o kadar iyi sizin için. Hemen kızaranları alıyoruz. Direkt şerbetin içerisine atıyoruz. Hiç beklemiyoruz. Ve o kadar lezzetli ki ya şu an o kadar güzel kokuyor ki ben size bu kokuyu keşke gönderebilsem. Hemen şerbetin içerisinde bir 30-40 saniye bekletiyoruz. Onları da kenara alıyoruz. Kalan bütün hamuru bu şekilde sıkarak yapacağım. Şöyle fikir olması için birkaç tane daha gösteriyorum. Sonra da sunum aşamasına ve en son doku testine geçelim. Bir yandan kızarıyor, bir yandan hızlıca şerbete batırıyoruz, kenara alıyoruz. Dediğim gibi yapması çok hızlı aslında. Videoda belki biraz yavaş gözükmüş olabilir ama toplamda yarım saat 40 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir tatlı gerçekten. Ve dışarıdan aldıklarınızdan 1000 kat daha güzeldir, eminim ben buna. Çünkü hem çıtır çıtır dokusu, içi de yumuşacık. Gerçekten tadına diyecek bir şey bulamadım ben. Eleştirilecek bir taraf bulamadım. Kızartırken yakmamaya özen gösterin. Şöyle ben hepsini hazırladım. Yakından göstereyim. Önce üzerlerine biraz fındık serpmiştim. Sonra da Antep fıstığı tozu ilave ediyorum. Hem görselliği güzelleştirelim hem de biraz lezzetine lezzet katsın istedim. Şöyle yakından bir kere size çekim yapacağım. Daha sonra da dokusuna hep birlikte bakalım. O kadar güzel duruyor ki şu an yememek için kendimi çok zor tutuyorum. Gerçekten çok lezzetli. Hemen şöyle bir taneyi yakından göstereyim. Daha sonra da şöyle dokusuna bakalım hep birlikte. Ne kadar güzel olmuş. Görsel şölen <laughs> gerçekten. Bıçağı vurduğum gibi gördüğünüz gibi o kadar çıtır çıtır ki bıçağı vurduğum gibi gidiyor zaten. Mutlaka deneyin. Şerbeti şöyle yakından göstereyim. Şerbeti bayağı içine çekmiş. Kıvamı da çok güzel efendim. Bu arada videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.